Ben şahidim. Eşim şahit. Biz ailece çok görüşen insanlardık. Bir büyük aşk vardı. Hala var. Hala devam ediyor ve sevgili Esra, bu şöyle gösterebilir miyiz hocam? Şöyle çok muhteşem bir kitap yazdı. Ben ilk duyduğumda bu kitabı dedim ki ya hani Rasim'in biyografisi gibi mi, adını Rasim koy, ama alakası yok. Burada bir aşk hikayesi anlatılıyor. Sadece Rasim'in ve senin kariyerin değil, bir aşk hikayesi anlatılıyor. Değerli seyircilerimiz bu kitabı satın alsınlar isteriz.
Tabii.
Çünkü bunun geliri de zaten burs olarak. Onu anlatsana önce, kitap reklamı gibi olmasın yani.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi şöyle, bu kitap benim yas yolculuğumda başladı bu proje. Bu proje başladığında ben önce duygularımı yazarak aslında şunu dedim, ne kadar güzel bir aşk yaşadım. Şükretme duygumu oluşturan bir projeydi. Konuşacağız detayını. Ve sonra düşündüm, bunu anlamlandırmalıyım. Nasıl? Rasim herkes biliyor, kalp hastalığı yüzünden tiyatro yapamadıydı. Tiyatro sahnelerine veda etmek zorunda kaldıydı. O dışı
Hem de kavuğu aldıktan sonra ona da çok üzüldü, yapamadı.
kesin, kesin.
Doktor izin vermedi. Aslında o çok...
Tabii ki kitabın gelirini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışlamaya karar verdim. Neden? Çünkü Rasim çok üzülüyordu, çok dile getirmiyordu ama o hüzün, sahnelerden, alkışlardan uzak kalmak onu gerçekten çok çok etkiliyordu.
Evet, biliyorum.
Bu yüzden de ben dedim ki zaten kavuk devir teslim töreninin gelirleri 6 öğrenciye Rasim'in bağışı sayesinde Rasim Öztekin tiyatro bursu olmuştu Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nden. Ben de dedim ki bu kitabın gelirleri de en azından şey olsun, burs olsun. Ve şu an şunu duyurayım gururla, daha kitabın yarısı satıldı, yarısı satılmadı.
Öğrencilere burs olsun.
İkinci baskı da olacak ama ben bütün satılmış gibi burs başladığı için bütün geliri ben bağışladım, yazarlık gelirimi önceden. Şu an bir öğrenci kitap gelirleri sayesinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Rasim Öztekin Tiyatro Bursu'ndan 4 yıllık tiyatro eğitimi görecek.
Ha, çok güzel.
İnşallah ikinci baskıya.
Amacına ulaşmış bile.
Aynen, aynen.
Şimdi inşallah sayısı da artar.